Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün arkadaşlar ya da bakın arkadaşlar, bunları nereden göreceksiniz? O ilde olanlar kesinlikle bayiye gidip bayiden bilgi alsınlar arkadaşlar. Şu bir gerçek, elini çabuk tutan yine bu lansman fiyatlarından yararlanacak. Şunu unutmayın, yine buna ciddi bir talep olacak arkadaşlar. Çünkü 810 bin liraya Omoda 5 tarzı, 1 milyonun altına Tiggo 7 Pro gibi bir araba zaten halihazırda şu anki şartlarda, şu anki donanım olarak gerçekten zor arkadaşlar. Elini çabuk tutan arkadaşlar buradan yararlanacak. Bunlar da arkadaşlar Chery'nin internet sayfasına giriyorsunuz. Cherytr.com'dan orada üst köşede bayiler bölümü var arkadaşlar. Bayilere tıkladığınız zaman orada bayi haritası var. Bayi haritasına tıkladığınızda zaten sağda da genel resmi görüyorsunuz. Türkiye'de açılan yetkili satıcıların listesi karşınıza çıkıyor ve buralardan arkadaşlar elinizi çabuk tutarak o bayide olanlar gitsin, olmayanlar telefonla uğraşarak gerek satın alma koşulları neyse bunları öğrenip dilediği arabaya bir an önce sahip olsun arkadaşlar. Çünkü bunu unutmayın, bu lansman fiyatları ilk açıklandığı ay için geçerlidir ve inanın Nisan ayı itibariyle kesin zam öngörüsü mutlaka olur. Çünkü adı üstünde lansman. Benim nacizane fikrim, hazır piyasaya yeni girmişken yüksek miktarda piyasaya araba da geçirebilecek olacaksa Chery'den nacizane tavsiyem 1-2 ay boyunca ciddi stok yapması ve bu fiyatları tutması ki hem onlara karşı olan insanların eski algısını kırmış olacaktır, hem piyasa